Evet arkadaşlar, bugün trollün seviyesini arttırıyoruz ve bu arkamda gördüğünüz Karizma Berk hesabını kullanacağız. Bu hesap benim. Şu an yanımda laptop var ve laptoptan bir hesap daha açtım. Onu da oynatacağım arkadaşlar. Ben çaldığım zaman üstümde çaldığım şeyleri bulamayacaklar. Çünkü hepsi Karizma Berk hesabında olacak. Yanlışlıkla tıkladım. Tamam, şimdi bu Karizma Berk'in görevi şu. Benim çaldığım brain rotları buradan hemen çalıp kendi base'ine götürecek. Bu hesapta duracak. Ben çaldım sananlar bu base'de hiçbir şey bulamayınca dumura uğrayacak arkadaşlar. Şimdi ama bunun için hatta çok iyi bir taktiğim var. Yeni gelen brain rot'a dönüşeceğim. Şimdi Karizma Berk sen burada duruyorsun. Ben hemen brainrot olup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kendimize hemen ben brainrot yapalım bakalım. Yazalım ki steal a brainrot bakalım. Yeni karakteri bulabilecek miyiz? Biraz oha, hemen buldum, inanamıyorum. İşte bu. Hemen şunları bir çıkartalım. Şunları şöyle bir çıkartalım arkadaşlar. Aha tamam. Hemen bir bakayım. Oo fena. Çok güzelmiş ve bunu hemen alıyoruz arkadaşlar ve bu şekilde gideceğiz. Biliyorsunuz ki bu brainrot yeni geldi ama biz hiç göremedik. Daha bakalım beni alacaklar mı? Hadi koşun gidelim. Evet, brainrotlara dönüşmeden önce bir bakalım bizimkiler ne yapıyor. Moni, baba neredesiniz? Oo.
Buradayım.
Buradayım.
Vay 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 Moni, burada bir tane blok var. Lan yine mi Secret'teki blok buldun?
Evet buldum, ne olmuş ne olmuş?
Moni sen bunları nereden buluyorsun ha? Birinden mi çalıyorsun? Doğru söyle.
Söylemem.
Geceleri
beş bin like gelirse yorum atarım nasıl bulduğumu.
geceleri oynuyorsun değil mi sen gizli gizli?
Söylemem.
Bunları mı bekliyorsun yoksa alıyor musun?
Gel senin için bir tane açayım gel şöyle. Hop hadi bakalım.
Aç hadi bakalım, aç hadi bir tanesini sen aç. Ne çıkıyor?
Hadi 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 hadi.
Güvercin, güvercin.
Aha.
<laughs>
<laughs> Bu ne ya?
Tamam şunu da açıyorum. Şunu da açıyorum Lia gel.
O, onu açma, açma bence.
Hayır onu açmayacağım.
Açma.
Diamond'ı açmayayım mı?
Açma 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 açma. Ne olur ne olmaz. Şimdi çalarlar falan. Moni'cim dursun bence. Ne diyorsun ya? Hı?
İyi tamam. Yok açıyorum ya ben açacağım bana ne.
Açma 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 Moni açma.
Açacağım.
Aa.
Açma, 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 açma.
Açacağım. Açıyorum açıyorum.
Aa.
Geliyor geliyor geliyor. İzle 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 izle.
<laughs>
Hop.
Aa.
Oley be.
Baya kötü geldi.
Neyse idare eder.
Konuşma be sen.
Şimdi e, şöyle bir bakalım kim gelmiş. O, Moni açar mısın, bir dışarı çıkalım.
İyi tamam açıyorum kapıyı. Hadi çıkın. Sakın bu secret bloğumu çalmaya çalışmayın tamam mı?
Tamam çalmayacağız. Oo bir dakika, burada biri var. Adı Karizma Berk. Gördünüz mü?
Bu kim oğlum?
Aa bu kim ya? Bu kim?
Ee, bilmiyorum ki. Server'a gelmiş Karizma Berk.
Aa, nereden gelmiş bu?
Bilmiyorum. Baba burada biri var. Bu senin arkadaşın mı?
Hayır benim değil kızım.
Allah Allah, nereden gelmiş ya? Neyse zararsız bir şeye benziyor. Bence dursun. Aa, ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Taret vuruyor ona, taret vuruyor.
Aa, Tamam neyse ben gidiyorum base'ime, paralarımı toplayacağım.
Topla bakalım topla. Benim Secret Block'uma sakın gelmeyin bak.
Tamam tamam gelmem gelmem. Evet arkadaşlar, şimdi benim burada olduğumu sanacaklar. Çünkü ben yine buraya bir tane klonumu bırakayım, ne olur ne olmaz. Evet şunu bir alalım. Bu klonu buraya bırakıyorum ve beni burada sanacaklar. Karizma Berk buraya gelip bütün brainrotları çalması lazım. Şimdi bir dakika, önce şunları bir satalım. Şunlar ezik büzük çünkü Moni'nin Lucky Block'unu çalmam lazım. <laughs> Evet şimdi Karizma Berk hesabını burada bırakacağım ve ben çaldıktan sonra o da base'ine götürecek. Tamam mı Karizma Berk? Evet şimdi zaten o da benim ama şimdi bu ezikleri bir satalım hemen. Hemen hemen burayı boşaltalım arkadaşlar. Yeni brain rotlar gelecek çünkü. Şimdi brain rot'a dönüşme zamanı. Evet arkadaşlar şimdi şuradan şöyle bir yürüyeyim. Aa, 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 babam görmedi beni, tamam görmedi.
Aa, oğlum bu, bu ne lan? Aa, bir dakika, bu yeni gelen pet değil mi? Aa, e, ben alayım şunu ya.
Evet. Aa, Eymoş aldı.
Moni ne
Eymoş'a doğru gidiyorum.
Ne?
yapıyorsun burada?
Yeni pet miymiş? Duydum seni.
La- lan bir dakika bir dakika.
Yok lan öyle bir şey yok, bu şey.
Moni'ye doğru gidiyorum.
Ben aldım.
Moni'ye doğru gidiyorum.
Bu nükleero dinozoro değil mi? Ben alıyorum lan bunu. Dağılın buradan
Hayır bu
Ben alıyorum.
dağılın. Herkes alsın.
Bombardino Krokodilo. Karıştırdınız.
Ne, ne bombardilo krokodilosu? Ezik bilmiyorsun daha. Git şuradan, ben alıyorum bunu.
Hayır karıştırdınız.
Gidin.
Bana gelsene, bana gelsene.
Aa, delirtmeyin lan beni. Gidin şuradan.
Girdim arkadaşlar, tamam. Moni'nin base'ine girdim. Beni satın aldı. Yeni brain rot'u satın aldı. Aferin Moni sana. Aferin aferin aferin.
Bir daha sakın kimse buraya gelmesin. Burada Secret Lucky Block var.
Öyle bir geleceğim ki geldiğimde bütün beyzini boşaltacağım Moni, haberin olsun. Bak haberini veriyorum şimdiden.
Aha, aha, kesin yaparsınız. Kesin yaparsınız.
Tamam, Moni gittiğine göre Secret Lucky Block'u çalmamız gerekiyor. Birileri var mı? Birileri yok. Önce şu base'i bir açalım şöyle. Hadi tamam açalım açalım açalım. Ha, hadi açıyorum lan, kırk Robux verdim lan. Ha, tamam şimdi şunu çalacağım. Evet. Şimdi Moni bunu benden bilecek ama ben yapmayacağım. Benim base'imde bunu bulamayacak. Çünkü Karizma Berk hesabından gidip hemen bunu çalmam lazım. Hadi yürü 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 Lia, koş.
Lan Secret Lucky Block'um çalınmış. Kim çaldı bunu?
Ah, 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 ah. Hadi hadi Karizma Berk çabuk.
Ben çalmadım.
Çabuk çal şunu, çal çal çal. Aferin aferin.
Bir dakika. Tek tek hepinizi kontrol edeceğim şimdi. Siz göreceksiniz oğlum. Bir dakika Lia, kesin sen yaptın Lia.
Ya.
Kesin sen yaptın. Geliyorum yanına.
Kendime dönüşmem lazım.
Bekle beni.
Hemen kendime dönüşeceğim. Hah, tamam kendime dönüştüm. Ah, Moni geliyor mu lan? Moni geliyor mu? Hayır gelmesin.
Neredesin Lia? Lia aç çabuk base'ini. Çabuk base'ini aç.
Ne? Ne oldu be? Niye base'imi açıyorum?
Nerede lan senin brainrotların? Nerede?
Ne bir notu?
Üstte mi? Benim Secret Block'um çalındı. Sen mi çaldın onu?
Hayır tamam açayım. Al ama hiçbir şey çalmayacaksınız bak.
Ne olmuş ya?
Hiçbir şey çalmayacaksınız.
Aç şurayı. Aç. Kontrol edeceğim. Kontrol edeceğim.
Tamam gel. Bak burada hiçbir şey yok zaten. Niye bakacaksın?
Üst kata bakacağım. Üst kata, üst kata.
Tamam gel.
Gel bakayım buraya.
Ne bağırıyorsun lan kızma Moni?
Gel gel gel.
Seni döverim bak burada, duydun mu beni?
Hii,
Ha, gel gel.
Ah.
aa.
Bu benim dünkü şeyimdi bu benim. Sen bunu çalmışsın. Diğeri nerede?
Ne, ne diğerisi oğlum, ne diğerisi? Ben bir şey çalmadım.
Ya diğer diğer Lucky Block'um nerede ya? Secret var, bir tane daha aldım bugün daha.
Oğlum ben çalmadım. Eymoş çalmıştır. Git Eymoş'a bak ya. Kilitliyorum
He, gel bak.
Gelin lan buraya.
ben burayı.
Kimin base'i bu? Mike'ın base'i.
Benim base'im. Gel bak bakalım.
Sana, sana bakalım be. Nerede? Hani Secret Block'um, Secret Block'um. Nerede lan bu Secret Block? Üst katta kesin.
Üste bak.
Kesin üst
Bak.
Üste bak.
katta. Gel bakayım buraya. Yo yo burada da yok. Eymoş sen yaptın değil mi?
Hayır Moni ben yapmadım ya.
Tamam buraya da bakalım. Gel Moni. Gel bakalım buraya da.
Yukarı çık.
Burada da yok, hiçbir şey yok. Dandik dandik şeyler almış. Kendi şeyleri almış. Ey benim Secret Block'umu kim çaldı?
Kimse çalmadı diyorum sana. Kimse ç- Aa, aklıma bir fikir geldi. Belki de o.
Sizi var ya, sizi var ya mahvederim, mahvederim. Verin lan bloğumu. Ne var?
Suçluyu buldum. Ben suçluyu buldum.
Kimmiş?
Özür dileyeceksin benden. Bana suç attığın için özür dile.
Kanıtlarsan özür dilerim. Kim o? Nerede benim Lucky Block'um?
Bende yok. Bak bende olsaydı benim base'imde olurdu. Bende değil. O yüzden benden özür dileyeceksin.
An beni delirtmeyin. Getirin şu Lucky Block'umu.
Özür dilemezsen kimin çaldığını söylemeyeceğim. Tamam mı?
Özür dilerim. Tamam söyle. Hadi söyle kim çaldı?
Ne?
Tamam o zaman. Tabii ki Karizma Berk çaldı. Yürüyün lan. Karizma Berk çaldı. Evet.
O ne alaka ya?
Ulan sen var ya. Bittin. Aa burada. Lucky Block'um burada. Burada burada.
<laughs> Ben sana ne dedim bak. Karizma Berk çalmış işte.
Karizma Berk. Ulan pislik, seni mahvederim lan. Aç lan kapıyı, aç lan kapıyı. Ver lan, ver lan Lucky Block'umu. Öldürürüm lan seni. Çık lan dışarıya.
Moni bence bu kapıyı hiç açacak gibi durmuyor. Aa, Eymoş çalıyor.
<laughs> Karizma Berk.
Oh Karizma Berk.
Karizma Berk hesabından hemen vurmam lazım arkadaşlar. Bir dakika.
Karizma Berk. Kari...
Aa, aa, vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Aa, ne oluyor lan? Canlandı bir anda bu. Aa!
<laughs> Eymoş enayisi. Bırakın lan. Benim Lucky
Kapıyı kapatmam lazım.
Hop.
Block'um lan o. Oh. Benim lan o, benim benim.
Eymoş çaldı. Aa, aa, babama da vurdum yanlışlıkla. Aha tamam kapıyı kapattım arkadaşlar. Son anda kapıyı kapattım. Moni içeride kaldın.
Ya of ya gitti ya. Bu çocuk niye serverdayken oynuyoruz oğlum bu oyunu?
Moni ya bezini kapatsana. Nasıl çaldırdım bunu ya?
Bu çocuk niye oyundayken oynuyoruz bu oyunu? Neden? Neden?
Niye ağlıyorsun ha? Niye ondan korkuyorsun ki? Niye ondan korkuyorsun?
Ezik Moni.
Korkmuyorum. Aç lan kapını, aç lan, ver lan Lucky Block'umu.
Bence asla bu kapıyı açmayacak Moni. Sen o Lucky Block'un üstüne bir tane su iç, tamam mı?
Ha, ben ne yapacağımı biliyorum. Sen bekle şimdi, bekle.
Ne yapıyorsun? Ben ne yaptım?
Bekle sen, bekle bekle.
Hayır.
<laughs>
Benimkini çalamazsın Moni. Benimkini çalamazsın.
Seninki değil o, seninki değil, benimki. Ben onu parayla aldım.
Hayır çalamazsın. Bırak şunu. Bırak bırak bırak.
Hayır, ay, aa, o benimdi zaten.
Hayır onu ben aldım. Bana verdin. Bana ne?
Sizin gittikçe pislik seviyeniz çok artmaya başladı.
Değiştiriyorum.
Bir daha size bu oyunu oynamam ha. Verin lan Lucky Block'umu, vereceksiniz.
Aa, ben mi çaldım? Ben mi vereceğim? Bana ne? Git ondan al o zaman.
Al ne yapıyorsan yap şimdi. Gidiyorum ben.
<laughs> Ya enayiye bakın ne kadar sinirlendi. Evet arkadaşlar ilk trollümüzü başarıyla geçtik. Şimdi sırada diğerleri var.
Ya kardeşim.
Efendim.
Kim bu Karizma Berk? Ya çıkartsana şunu oyundan. Çalıyor Lucky bloklarımızı.
Niye korkuyorsunuz ha? Sürekli baş başa mı oynayacağız? Birileriyle oynayalım, ne olacak? O zaman base'ini güç güçlendir.
O zaman ben de senin meclini açayım, her şeyini çalayım, olur mu öyle şey?
Yok ki bir şeyim benim. Neyi çalacaksın? Baksana bomboş.
He, Lucky blokların var yukarıda.
Sana ne lan Lucky bloklarımdan, onlara dokunmayacaksınız lan, tamam mı? Tamam, şimdi Hemen tekrar dönüşme vakti. Hemen görünmez olup şuradan şöyle yürüyeyim bakalım. Tamam Karizma Berk, burası kapalı. Şimdi Moni'nin beyzi açık. Bu sefer kim alsa beni? Kimde ne var ki? Şöyle bir bakayım bakalım. Babamda ne var? Eymoş ha? Ne çalabilirim buradan? Lan bunda da hiçbir şey yok ya. Aha. Coco Fanta ile Fantasını mı çalsam bu enayin? Acaba babamda ne var? Şöyle bir bakayım. <gasps> Ne? Los Tralleritos babamda mı? Ulan ben onu nasıl alıyorum? Sen şimdi izle baba, tamam mı? İzle. Evet arkadaşlar.
Moni çık şuradan.
Aha.
Ya çıkmam ya çıkmam ya. Secret Lucky Block'un intikamını çok pis alacağım sizden. Yarın bir tane daha alacağım, göreceksiniz siz.
Ah tamam. Yürüyorum şimdi, geliyorum. Ah tamam tamam. Şöyle bir yürüyelim.
Aa, lan.
Ay, babuş bir şey diyeceğim.
Eymoş bak bana bırak bu sefer, ben alayım.
Bir şey ama
Hadi hadi
Ah, babama
ama
gel bakalım gel.
gidiyorum.
pizzanini var. Ama pizzanini var. Pizzanini sen alsan.
Ya bıraksana Eymoş, sen al onu, bana bırak bunu,
Tamam şuraya gidiyorum.
<laughs> Bir dur bir dur bak bak kuş uçuyor kuş uçuyor.
aldın zaten. Gel buraya.
Ah, babaya gidiyorum hadi.
Eymoş bırak kuşu muşu, benim bu.
Babuş kuş uçuyor.
Bırak bırak. Bak sana on tane çikolata, on tane hatta yirmi tane.
Kuş ne olur kuş. Bak bir kere bir kere alayım geri vereceğim. Hadi hadi bir kere ver bir kere alayım geri vereceğim hadi
Tamam baba aldı, baba aldı, baba
Ya sen aldın
hadi.
aldı, baba aldı, baba aldı.
az önce, aldın bir kere Eymoş. Git hadi git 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 git.
<laughs>
<laughs> Burada duruyorum. Tamam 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 çok iyi.
Of be, şunun tipine bakın, dişlerine bakın ya. Mua, şunu bir öpeyim bıyıklarımla.
İnanamıyorum baba. Bir enrotu da öpmezsin. Bıyıkları battı. Neyse tamam. Los Tralleritos tam önümde.
Ama espresso kadınım gitti benim. Kahve içemiyoruz artık.
Babam gidip bunu benden çalmasın şimdi. Aa, ben buradayken hareket edemem ki.
En son kızım çalmıştı. Ondan çalsam mı acaba? Bilemedim ki ya.
Tamam gitsin çalsın, önemli değil. Biz de zaten... Lan!
Çalacağım. Onu geri alacağım ve kahve içmeye gideceğiz.
Biri benim Espresso Signora'mı çalıyor. Ay Eymoş çalıyor lan. Harbiden Eymoş çalıyor.
Babuş yukarıda yukarıda dur.
Eymoş onu bana bırak.
Dur bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim.
Aa.
Heh, söyle çabuk söyle.
Yukarıda bir tane kuş var gördün mü?
Lan pislik seni.
<laughs>
Aa, görürsünüz siz, ben onu geri alacağım ama bunlar buradayken ben buradan nasıl çıkacağım ki? Biraz uzaklaşmaları lazım.
Babuş gel bak daha iyileri Monde var. Monde'den alalım. Çabuk benimle gel göstereceğim sana hepsini.
Geliyorum geliyorum. Onun bütün beyzini boşaltalım tamam mı Eymoş?
Aferin Eymoş, aferin.
Gel bakalım.
Tamam ben de şunu çalayım şimdi. Hadi götürüyorum, götürüyorum.
Lan birisi benim bir şeyimi çalıyor. Eymoş sen mi çaldın?
Ah, ah, ah.
Hayır benim hiçbir alakam yok bu konuyla.
Aha, enayi enayi. Kim çalıyorsa Allah razı olsun ondan.
Tamam arkadaşlar, şimdi Karizma Berk hesabını buraya getirmem lazım hemen çabuk.
Lan o pislik kim?
Tamam aldım, götürüyorum. Hadi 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 koş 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 koş. Arkadaşlar tamam, o hesaptan çaldım. Şimdi hemen şurayı bir değiştirelim. Babam neredeymiş bir bakalım. Kendimize dönüşme vakti. Tamam kendime dönüştüm.
Sen çaldın değil mi? Pislik seni. Senin işlerin bu.
Neyi çaldım baba? Ben neyi çalmışım yine? Yeter artık ya. Günah keçisi miyim ben?
Brainrot'umu çalıp çalıp duruyorsun. Sen çaldın biliyorum.
Bak yine beni suçluyorsunuz. Bak Moni de geliyor oradan. Moni.
Yo, Lia çalmadı ki, sen kendin çaldırmışsındır enayi.
Bak tamam.
Sensin İnay. Sen Secret Lucky Block'u çaldırdın bir kere.
Gelin, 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 gelin bakın hadi bakalım ben mi çalmışım?
<laughs>
Bakın burası boş zaten. Gelin bak yine bak özür dileyeceksin benden bak. Benden özür dileyeceksin.
Hayır dilemeyeceğim. Burada da yok. Üst katta da yok.
Bir de benden şeyi çalmışsınız bak.
Oo.
Benim şeyimi çalmışsınız. Üstüne bir de bana suç atıyorsun ama Baba, öyle mi?
Ben mi çaldım? Ben çalmadım bir şeyini.
Kim çaldı?
Benim tralelom çalındı.
Kim çaldı? Şuradan bir sizi bir şey yapayım da bekleyin şimdi. Kim çaldı?
Lan Eymoş bir gel bakayım.
Ben yukarıda kaldım ya.
Ne? Ne oldu?
Moni, bunlar bana suç atıyordu ya.
Evet.
Espresso Signora'mı çalmışlar şu an. Ben görüyorum.
Kim çalmış?
Ya.
Kim çalmış?
Benim de bu zaten.
Oha.
Eymoş çalmış. Ne yalan söylüyorsun ha? Neden yalan söylüyorsun?
Bu benim de zaten. Ha, bu- çıkarsana beni şuradan.
Hemen onu geri alalım.
Al onu geri Moni.
Almayın ya, istemiyorum.
Bak bana vuruyor ya. Oğlum.
Senin isteğin olan bir şey değil bu lan, bizim o, bırak onu.
Hayır, kapattım. Bay bay.
Siz utanmıyor musunuz baba? Ya açsana şunu, dışarı çıkacağım ya.
Of al ya, açıyorum ama Mondi çıkacak o zaman. Çalacak baksana.
Tamam Moni çalsın.
<laughs> Bırakın, bırakın beni. Aa!
Hayır. Ee...
Baba sen utanmıyor musun?
Ben kimin çaldığını buldum.
Kim çalmış? Ha? Bana suç atıyorsun.
Az önceki gibi Karizma Berk çaldı. Kesin. Ben onun base'ine bakacağım gidip.
Karizma Berk mi? Tamam gidip bakalım Karizma Berk.
Oh, bu pislik çalmış.
<laughs>
Bu pislik çalmış.
Lan pislik tipsiz yamuk suratlı seni. Çık lan oradan.
Tamam şimdi Karizma Berk hesabını oynatalım. Evet. Aha geliyor.
Lan yamuk surat. Ver lan benim brainrotumu. Pislik, nasıl çaldın sen onu?
Cevap versene bize.
Lan Karizma Berk, Karizma Berk vereceksin lan o secret bloğumu, seni mahvederim oğlum.
Cevap ver.
Bence arkadaşlar vermeyecek, boşuna uğraşmayın.
Hayır dur, on saniyeye base'i açılıyor.
Aa, hemen kapatmam lazım arkadaşlar. Burada bekleyeceğim. Onların alamaması lazım.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Hadi.
Aa, kapattım.
Hayır, giremedik ya.
Ya alamıyorum, alamıyorum Lucky
<laughs>
Çık lan Moni.
bloğumu.
Çık lan. Arkadaşlar bence siz şey yapın. Onların üstüne bir tane su için, tamam mı?
Hayat bitti. Hayat bitti.
<laughs>
Gitti brainrotum.
Şimdi Moni'den o Espresso Signor... Espresso Signoram nerede? <gasps> Eymoş'ta. Tamam ben de Eymoş'tan onu geri alırım. Ya seve seve ya da istemeden onu bana vereceksin Eymoş. <laughs> Tamam şimdi hemen görünmez olalım. Şuradan şöyle tekrar yürüyelim arkadaşlar. Bu sefer Eymoş'a gideceğim ulan. Alacağım onu, görürsün Eymoş.
Aha, geldi vallahi geldi. Şşt, kimse kimsenin haberi yok. Çabuk geç lan, geç geç yerine sana geç.
Tamam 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 tamam.
Hadi geç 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 geç.
Aferin lan, kimse görmedi harbiden. Kimse görmedi.
<laughs> Bana ait.
Aa, tamam oturdum arkadaşlar, buraya oturdum. Espresso Signoram da yanımda.
Oo, tüm paraları topla, tüm paraları topla. İnanmıyorum şu iki pete de bir bak, oyunun en değerli petleri buradaymış.
Aa, evet ama bir tanesi fake Eymoş. Senin haberin yok tabii ki. Sen buradan bir gideceksin ama ben de göreceğim seni.
Oo, inanmıyorum, inanmıyorum. Ya ben şunu satayım ya, şu çok gereksiz. Bunun yerine daha güzel bir şey çalarım.
Eymoş hemen Karizma Berk'in beyzine gel. Kapısı açıldı.
Ne? Karizma Berk mi? Ha, toplansanıza, açılmış.
Lan ben zaten orada nöbetteyim, açılmadı. Sana kim diyor bunu?
Ya ben diyordum da neyse, hemen şunu çalmam lazım. Kapısı açık. Lan kapısı açık, az daha Robux'um boşa gidecekti.
İçeride, içeride sıkıştım kaldım.
Çalıyorum çalıyorum.
Biri bir şey mi çalıyor? Çabuk base'ime gidin.
<laughs> Kim çalıyorsa Allah ondan razı olsun.
<laughs>
Ya sıkıştım.
Gel bakayım buraya, gel gel. Sen hayatta çıkamayacaksın buradan.
Sıkıştım.
<laughs>
Ki çaldım arkadaşlar. Çaldım çaldım çaldım. Şimdi Karizma Berk'in buraya gelip bunu çalması lazım hemen. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim bu hesaptan arkadaşlar. Hemen şunu bir çalayım.
Moni.
Hadi hadi
Ne
İki petim birden
hadi.
oldu?
çalınmış.
Hadi hadi Aferin, koş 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 koş.
Neyin çalınmış?
İki pet birden çalınmış. Kesin babamla diğeri iş yapıyor ya.
<laughs>
İşbirliği yapıyor Karizma Berk'le.
Enayi misin sen, nasıl çaldırdın?
Tamam arkadaşlar, şimdi hemen kendime dönüşme vakti. Evet geldim, bakalım ne yapıyorlar. Yine ne oluyor, ne bağırıp duruyorsunuz be?
Nereden geliyor siz kardeşim? Çabuk birlik olup babamın kapısına dayanacağız. Çünkü espressoyu çaldı.
Benim espressomu çaldı yani. Benim olanı değil mi? Benim olanı çaldırdın.
<clears throat> Yani bizim. En son onu geri alırız.
Tamam gel bakalım.
Lia ben seninle işbirliği yapmak istemiyorum. Sen benim secret bloğumu çaldın, hala vermedin.
Hayır o benim secret bloğum. Neyse baba suçlu bulundun.
Efendim kimmiş?
Yargılanacaksın, evet çık.
Hayır ben suçlu falan değilim.
Al.
Bak onu çek oradan
Çık.
Suçlusun.
Eymoş, duyuyor musun beni?
Çık çık çık.
Çekmeyeceğim.
Espresso Signora'yı sen çalmışsın. Nerede, geri ver onu hemen.
Ee, en son bir kafeye gittik, kahve içtik, orada bıraktım onu.
Ne diyorsun baba?
Hmm, çok mu komik?
Ne diyorsun baba? Bakalım bezine.
Evet komik.
Gelin. Ya, ya Eymoş bunu buraya niye koydun ya? Of ya Eymoş giremiyoruz ki.
Kontrol edin.
Yani üst katta yok.
Alt katta da yok. Hayır burada da yok. Yok harbiden üst katta da yok.
Aa, bir dakika.
Dedim ya size.
O zaman senin base'indeyse
Benim bezimde mi? Benim bezimde ne işi var be?
aç şurayı da zaten açıkmış. Bir dakika. Lucky bloklar burada, bu burada, bu burada.
Onlar benim. Benim.
Ya dur ya. O bu ne güzelmiş. Bir dakika, benim espressom nerede ya? Sende değil mi?
Ya değil diyorum sana. Ben çalmadım. Bana niye suç atıp duruyorsunuz sürekli? İyi ki biz sizi trolledik ya.
Buldum.
Zaten
Eymoş buldum espresso kadını.
Nerede?
Tabii ki kimde olacak? Karizma Berk'te.
Aha! İnanamıyorum. Mitik blok aldım.
Aa, Lucky Block geldi.
Hayır. Onu almayacaksınız.
Lucky Block. Bırak bırak.
Moni, Moni git şuradan. Moni ya.
Aa, o benim. Çaldığınız Lucky Block'ları sayın pislikler.
Hayır o benim, o benim, o benim, o benim. Ya gidin şuradan gidin.
Tamam senin olsun ama secret'ımı verirsin, kabul mü?
Tamam kabul, tamam kabul. Bırak, tamam kabul.
ya bir dursanıza, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Tamam ver.
Ne oldu ya?
Ne söyleyeceksin?
Benim petlerim çalınırken Moni ve yakışıklı Berk yanımdaydı. Artık adı neyse.
Yakışıklı Berk mi? Nasıl yani? Karizma Berk mi? Bir dakika bakalım, tamam.
İki petim birden çalındı. Babamla sen çaldınız işte ama niye, nasıl burada oluyor?
Oğlum burada. Burada oğlum burada. Ben çalmadım diyorum sana.
Ama çalınırken Karizma Berk yanımdaydı.
Adam senin gözünün önünde çalmış, ruhun duymuyor ya.
Moni şahit, gerçekten gördü. Söylesene Moni.
Neye şahidim, neye söyle bakayım.
Petim çalınırken buradaydı küçüğümüzde.
Yo ben sana şahit mahit olmam. Sen benim bir şeylerimi de çalıyorsun.
Hmm.
Tamam arkadaşlar, şimdi Karizma Berk hesabını oynatacağım. Gelip bunlara vuracağım. Bunları tilt edeceğim. Ah, ah vuruyorum.
Aa, Karizma Berk canlandı.
Lan
Vuruyorum.
Baksanıza sizi vuruyor.
Ah ah.
gel lan buraya.
Ah karizma ver, karizma ver.
<laughs>
Seni mahvederim lan, seni mahvederim.
Lan, al lan sana. Ee.
Oğlum Moni'ye bakın nasıl bana vuruyor. Lan birbirlerine vurmaya başladılar.
Lan bana
Gel
Aa, bu büyük bir
ne
lan buraya.
savaş.
yapıyorsunuz?
<laughs> Şunlara bakın.
Lan bana ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız? Çıkın gidin lan. Ha, ben Lia'nın secret bloğunu çalayım en iyisi.
Ya Lia'ya niye vurduk ya? Of beni dondurdular arkadaşlar. Tamam şimdi Karizma Berk'i bezin içine götüreceğim. Orada bırakacağım. Çünkü bezim açılmasın ve geri almasınlar.
Hı, kaçarsın işte böyle base'ine, görüyor musunuz?
Lan kim çalıyor lan benim şeyimi? Moni buraya gel.
Ben çalmıyorum. Ben çalmıyorum. Ben çalmıyorum.
Gördüm seni. Gördüm gördüm.
Hayır, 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 hayır.
Buraya gel. Buraya gel.
Lütfen bırakın, lütfen bırakın.
Bırak lan onu, bırak. Ha, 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 ha.
<laughs>
Az daha çalınıyordu. Az daha çalınıyordu. Az daha.
Şunları açsana ya. Aç şunları.
Kapatacağım burayı lan. Girmeyeceksiniz bir daha buraya. Çık şuradan lan, çık.
Dur ya, dur çıkacağım, beklesene.
Ha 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 ha, çıkamadın. Ne oldu ha? Ne oldu?
Ben gidiyorum.
Gitmeyeceksin.
Çıkıyorum oyundan.
Dur lan sen.
Hadi yürü git.
Sen dur dur dur. Sen niye benden çalmaya çalışıyorsun? Bir de buralara hep trap koymuş ya, sana inanamıyorum ya. Hiç de güzel bir şeyin yok Moni. Neyini çalsam bilemedim yani açıkçası.
Lan Secret Block'um vardı zaten güzel olan on. Oh, oh, Karizma Berk'in base'i açık. Yemin ederim base'i açık.
Oo, koş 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 koş.
Arkadaşlar hemen kapatmam lazım. Hemen
Dövüyorum,
Allah.
kapatmam lazım.
dövüyorum.
Oh, kapattım.
Aa, ya.
Moni Robux ver. Veriyorum Robux, hazır mısın?
Tamam bir dakika. Bir dakika Lia'yı oynatacağım. Bir dakika Lia'yı oynatacağım. Şunları bir vurayım.
Hop, ya bana vuruyor. Çabuk hızlı çal, hızlı çal.
Hadi vur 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 vur.
Açtım, açtım.
Ha.
Moni çaldım. Vallahi çaldım. Kaçıyorum.
Ah ah ah,
Koru beni, koru beni.
Ha, ha, çabuk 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 götür base'e.
kapatmam lazım. Kapatmam lazım. Ah.
Ondan sonra ben alacağım onu. Götür götür.
Lan Eymoş ne çalıyorsun lan?
Aa, hayır.
Ee,
Ah,
Hayır.
e, bana niye
Ya,
ah.
vuruyorsun?
ya Lia ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yaptım ya? Ne yapmışım ki? Bir şey yapmadım.
Eymoş, Karizma Berk'ten Lucky Block'umu çaldık. Ve Lia buna engel oldu.
Hayır.
Yoksa Lia.
Ben anladım.
Hayır.
Yoksa Lia.
Anladım.
Hayır. Ben ne hiçbir şey yapmadım. Ben engel olmadım ki. Ben çalmak için ondan çalacaktım.
Gelsene buraya.
Hayır.
Gelsene. Bir gel şuraya.
Hayır. Hayır. Ben gelmeyeceğim.
Çocuklar bir durun. Bir şey fark ettim ben. Bir şey fark ettim.
Neyi fark ettin ya? Neyi fark ettin?
Ne yapıyorsun? Ne
Lia
Çalıyorum baba.
yapıyorsun?
oynarken, bakın bakın dinleyin. Lia oynarken Karizma Berk oynamıyor. Karizma Berk oynarken Lia oynamıyor. Ulan Lia senin yan hesabın mı bu?
Hayır. Hayır.
Senin yan hesabın mı bu?
Hayır öyle bir şey yok. Karizma ben. Hayır tanımıyorum kendisini.
Gelin o zaman o zaman Eymoş, Eymoş bak şimdi sen Lia'nın base'inin on, orada dur, tamam mı?
Gelin saldırıyoruz.
Git Lia'nın
Tamam.
Ya neden ya?
base'inin orada dur. Ben de burada duracağım. Tamam mı?
Neden?
Şimdi ben Lucky Block'umu çalarken eğer Karizma Berk oynayıp Lia oynamazsa biz kazanıyoruz. Hadi bakalım. Sen çalıyorsun.
Tamam bunu böyle buraya bırakayım da görürsünüz siz şimdi. Hadi ne
Çaldım gidiyorum.
Hayır.
yapacaksınız bakalım. Lan Batu'ya bu çalıyor.
Hayır.
Hayır. Çalamazsın lan, çalamazsın. Ne yapıyorsun Eymen?
Hadi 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 çal.
Ne yapıyorsun Eymoş?
Bak.
E, e, çalmıyordum ki.
Ne yapıyorsun? Ya, git şuradan, git şuradan, git.
E, her şeyi sana yalamak için.
Arkadaşlar ben hepsine nasıl yetişeceğim? Nasıl yetişeceğim?
Karizma Berk hesabı senin Lia. Bak hareket etmedi yine. Hadi ver şu Lucky Block'umu.
Ben ee, benim değil o hesap. Gerçekten benim değil. Benim değil, ben tan...
Senin.
Lia verir misin?
Hmm.
Hayır.
Lia verir misin? Hadi.
Vermeyeceğim.
Hadi.
O zaman bekleyin. Açıyorum burayı. Bekleyin şimdi.
Hayır.
Bekleyin.
Hayır açma
Açıyorum.
Aç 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 aç.
baba. Niye milletin
Ben de
Açıyorum.
şeyini
gidiyorum. Lia'nın
Anlayacağız şimdi.
açıyorsun?
Tamam git git git.
base'ine gittim.
Lia'nın base'ine git. Lia'nın base'ine git.
Karizma Berk hesabına geçmem lazım çabuk. Ah, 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 ya
Çaldım.
Ah.
bıraksanıza lan, bıraksanıza.
Bak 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 bak. Lia hareket etmiyor. Gördünüz mü? Hareket etmiyor.
Evet evet evet. Lia sensin o. Lia sensin.
Hayır ben değilim.
Pislik seni.
Hayır ben değilim, ben su içiyorum şu an. O yüzden hareket etmiyorum. Su içiyordum.
Yalancı
Yalancı.
Hmm.
seni.
Ya.
Lucky Block'umu aldım. Lucky Block'umu aldım. <laughs> Ha, enayi seni.
Ya Moni niye aldın onu ya? Niye aldın?
Başaramayacaksın oğlum. Hatta çıkıyorum. Hadi bay bay.
Baba baba ah, ya çıktı
<laughs>
Bakın.
ya. Of ya.
Bakın bende ne var?
Ne var sende? Ne var baba baba?
Sen var ya ne şeytan haklısın be. Bunlar nereden geliyor aklına? Ben de gidiyorum.
Sizin anlamadığınız bir şey daha var bu arada. Tamam bunu çözdünüz ama bir şeyi anlayamadınız ezik ve büzükler.
Neymiş? Neyi? Söyle bakalım.
Tamam bekle şimdi göstereceğim sana. Gelin lan gelin. Gelin. Gelin lan gelin. Aa, baba gördün mü? Geleceksin sen şimdi buraya. Gördün mü?
İnanmıyorum. Bu da olamaz.
Lan seni pislik.
Bu imkansız.
Ben bir de bunu base'ime almıştım ya.
<laughs> Al lan baba al al, gördün mü? Al al al. Ulan siz var ya siz.
Eymoş.
Ben gidiyorum, bu ablanla da oyun oynamıyorum daha, tamam mı?
Gidiyorsun buradan. Gidiyorsun. Ben de oynamıyorum. Ben de çıkacağım bu oyundan. Hadi görüşürüz.
Nasılsa yarın geleceksiniz. Yarın gelmezseniz öbür gün geleceksiniz. Güncelleme gelince geleceksiniz. Pislikler, öyle gidersiniz işte.
Konuşma be sümüklü.
Sensin sümüklü. Ha arkadaşlar, sonuç olarak iyi trolledim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazın. Ayrıca troll fikirleriniz varsa onları da yazın bence. Hepsine bakacağım.
Buraya kadar izleyen herkes yoruma hileci Lia yazsın, tamam mı? Hadi bakayım.
Hileci ya.
Hayır, hile yapmıyorum.
Göreceksin Moni tayfaları sen.
Ayrıca beni izleyenler herkes zaten hilelerime bayılır. Ha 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 ha.
Hilecisin.
Sus lan sus, damacana Moni. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ve beni burada tek başıma bıraktılar. Eğer bu tarz troll videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı, yorumlara da böyle bu şekilde üç tane güzel yorum yaparsanız ekrana koyuyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.